Melis Yelman var bugün karşımda. Nerede kalmıştık? Gerçekten nerede kalmıştık ya Melis? Sen buradaydın ki senden sonra biz kapattık muhtemelen, biliyor musun? Konuk falan almadık galiba biz.
Aynen. Benim suçum olabilir mi diye düşünüyorum bazen yani. Gerçekten <laughs> benim de bu arada son böyle etkileşimli olayım oldu. İşte geldim, çok güzel ağırladınız beni bu arada. Bin kere teşekkür. O gün çok eğlendik vesaire falan. Sonra <laughs> 3 gün falan geçti. Zaten bir daha dışarı çıkamamaya başladık.
Aynen.
Hala şeydeyiz yani. Buralardayız.
Ondan sonra herhalde bir hafta 10 gün sonra falan karantinaya girdi ülke. Son konuğumuz sen olabilirsin karantinadan önceki.
Gerçekten mi? Onur duydum yani, ne diyeyim şimdi.
<laughs>
Vallahi mutlu oldum. <laughs> Güzel bir gündü ya. O gün iyi ki gelmişiz. Gerçekten böyle şey değişikti yani. Senelerce böyle PowerTürk falan dinleyip sonra birdenbire öyle sanatçı olarak geldim oraya falan. Aa falan. Kim ben mi falan diyorum böyle. Şaşkınlık vericiydi yani.
Buldun böyle ortamı, ne bekliyordun, nasıl bir yer?
Ya nasıl söyleyeyim sana biliyor musun Ahmet? Yani biz zaten işte iki arkadaş geldik. Gitar falan çalan bir arkadaşımla beraber. Asla beklemiyordum. Hani ben böyle ne bileyim sonuçta çok büyük sanatçılar falan da var bir yandan. Hani bizi kimse sallamaz falan <laughs> diye düşünüyorum. Yemin ederim. Ama tabii hani sağ olun. Gayet şeydi böyle. Biz böyle şaşırdık. Bir de bina falan da çok güzel ya. Oradan böyle değişikti yani. İşte her şey bir bu şarkı yapma, yayınlama, bir şeyler üretme sürecinde her şey çok yeni geliyor insana. Yepyeni dünyalara giriyorsun. Hani daha önce hiç ne bileyim aklına gelmeyecek şeyleri yaşamaya başlıyorsun ve bunlar böyle bir süreden sonra hani normal gibi gelmeye başlıyor filan. Hani o değişik bence ya, bilmiyorum. Eskiden çok böyle wow olan şeyler böyle şimdi artık hani olması gereken şeyler gibi geliyor filan.
O mesela şeyler şimdi olması gereken ve normal olan şeyler sana.
Değişik yani. Ya mesela benim çok sevdiğim ya böyle über şeyler de değil yani ama çok sevdiğim müzik sayfaları var falan, hani kaç senedir takip ediyorum. Hani hep zaten hayalimdi böyle müzik yapayım, paylaşayım. Sadece doğru bir insanla çalışmak istiyordum. Hani o da zaten aranjörüm, hani Görkem, iki şarkıda bayağı güzel şeyler yaptık. Yani mesela o sayfalarda paylaşılan insanları falan bile görüyordum böyle işte aa diyorum ne güzel birileri bir şey yapmış. Sonra böyle hani arada böyle bildirim geliyor falan, hani benim şarkımı şey yapmışlar, beni atmışlar falan. Bence o bayağı güzel ya, hani hedefe yönelik şeyler. Hani çok böyle über şeyler değil de yani böyle işte kitleye yönelik şeyler gerçekleşince hoşuma gidiyor yani.
Diyorum o zaman doğru yoldayım.
Demek şöyle bir şey var, şunu anladık. Yeni çıkış yapanlara karşı farklı muamele yaptığımızı düşünüyordun.
<laughs> Bunu özelden konuşalım falan. Yok ya da ne bileyim hani ben sizi sonuçta düşünsene hiç tanımıyorum. Ve geldim hani herkes dünya tatlısı. Büşra var, sen varsın, Arda var. Biz böyle şey çekinerek girdik lan başımıza bir şey gelmese bari falan.
<laughs>
Sonra böyle işte size mesela hatta şunu hatırlıyorum bir saniye bana yemek yedirmeye çalışmıştınız bak bunu <laughs> Arda şey yaptı yemek falan niye yemiyorsun ya da diyorum ben üşüdüm gideceğim <laughs> falan.
<laughs> Olmaz.
Bayağı keyifliydi.
Yemeden gitmek yok. Böyle
Aynen yemeği yemeden yollamamıştınız falan. Aa, böyle herkes bozuldu falan. Aa yemeği yemedi falan <laughs> diyor.
<laughs>
Okey. Neyse benim bayağı uzundu çekim onu hatırlıyorsundur zaten. İçeride <laughs> terleye terleye. Ay çok güzeldi.
Ya bayağı eğlendik o gün. Hatta yarışma marışma falan da yaptık. Onu daha sonra yayınladık IGTV'de, PowerTürk'ün IGTV'sinde.
Aynen aynen ya. Bayağı eğlenmiştik. Ya ne bileyim işte bana kalırsa eğlenmek lazım zaten ya. Başka türlü ne yapacağım? Modun düşük olduğunda bile böyle hani online konser de yapıyorsan insanlara böyle hep onu söylüyorum ben şimdi çok şey sanatçı olduk <laughs> yani bilmiyorum. Ama hani deneyimlerime dayanarak bir insanlara bir şey hissettirme işi yapıyoruz aslında. Hani onlara bir his bırakıp çıkıyorsun o konserden veya işte bir yerden. O yüzden o gün de eğlenmiştik. Önemli olan da buydu bence yani. Biz kendimiz şey yapmıştık.
Sen o arada şey yaptın mı, böyle online konser yaptın mı Instagram üzerinden? Çünkü acayip böyle bir konser
Aynen, aynen. Live'lar böyle halay çekiyor falan yan yana.
<laughs> Şu anda bir tek herhalde Taylor Swift kaldı yani online konser benim
Yani ben Selena Gomez de yazıyor zaten falan. Neyse, kötü bir şakaydı. Geçelim. Şey ya yaptım ben de tabii zaten şeyiz böyle heyecanlıyız falan. Abi falan böyle şarkın çıkmış işte korona olmuş falan. Yaptım da bir kere yaptım ben de. Bir kere bir arkadaşımla yaptım hatta. Güzel, böyle bir şarkı falan besteledim yazdım. Bunu söyledi, böyle mesaj attılar falan. Yani işte dediğim gibi insanlar aslında böyle yani bir sanatçı ve hele yakın çevrelerinden olunca ben böyle hani onlar da benim heyecanımı paylaşıp hani ben de bir şeyler başarıyor gibi oluyorlar. O da çok güzel aslında. Liseden bir arkadaşım ben mesela hani ben şarkı yapıyorum. Aa nasıl gidecek diye merak ediyor filan.
Yani öyle yaptım. Bir kere de Turkish Win diye bir organizasyonun mezuniyetinde beraber yine onlarla bayağı bir sohbet ettik. Sonra yine biraz şarkı çaldık falan. Onların zaten bir parçasıydım eskiden. O da çok güzeldi işte. Yani online de olsa insanlar güzel şeyler yazıp seni motive ediyorlar. Hani sen onlara işte bir şey veriyorsun. Onlar da karşılığında sana güzel hislerini veriyor ve desteğini veriyor. Bakalım yani inşallah daha da güzel olur.
Peki.
Piyasada
Bir şey soracağım sana.
zor.
Spotify mı yoksa YouTube mu? Hangisini daha çok seviyorsun? Hangisi daha sana sıcak geliyor?
Ya ben zaten hani YouTube bilmem ki. Ya Ahmet senin bu sorular. <laughs> Ahmet hep böyle beni şey böyle ikilemde bırakan sorular. Geçen sefer de böyle Allah falan deyip düşünüyordum. Yani YouTube'a pek bir şey yapmadığımız için klip çektik sadece. O yüzden sanırım Spotify. Ya bir de çok Spotify kullanıyorum ben. Yani çoğumuz öyledir herhalde. Yani artık bir uygulamayı bırakmayacaksın, diğerlerini bırakacaksın deseler. Photoshop falan. <laughs> Ya mutlaka tabii Spotify'ı seçerim yani. Yani ne yapacaksın? Bütün gün o kulaklıklarla falan ben sana bir şey söyleyeyim. Havuza giriyorum. Kulaklığımı <laughs> çıkarmıyorum. Kafamı sokmuyorum falan. Hani bazen o derece böyle dış dünyayla bağlantı kurmak istemiyor insan. İlginç.
Peki madem Photoshop dedin, ben hemen şunu sorayım. Ne soracak? Hadi.
<laughs> Sonra.
Sen cevapla.
Ha.
Ben sormadan sen cevapla. Photoshop deyince aklına ne geliyor?
Instagram fenomeni.
<laughs>
<laughs> Yani ben şey ne bileyim ya, hani bu bir kısır döngü. Bak ben her seferinde böyle gereksiz felsefe yapıyorum bu arada. Geçen sefer de böyle bir şey yapmıştım. Çünkü benim böyle bir bug'ım var. Yani bana böyle bir şey at oltayı, ben direkt işte konuşmaya başlıyorum falan. Yani şartlar bunu zorluyor. Zorladıkça insanlar bunu yapıyor. İnsanlar bunu yaptıkça şartlar bunu istemeye devam ediyor. Artık hiçbirimiz yani biraz en azından bir filtre koymadan, renkleriyle oynamadan fotoğraf atmak böyle hani şey gibi oluyor. Abi bu da hiçbir şey bilmiyor. Sıfır estetik gözü falan. Tabii yani bunun biraz şeyleri var. Extentleri var. Nereye kadar gidiyorsun falan. Ha, yeah.
Filtreler, efektler falan dedik. Onların hepsi ayrı birer evren aslında. Sen nerede görmek istiyorsan, kendine neyi yakıştırıyorsan onu kullanıyorsun.
Aynen ya.
O şey değil, çok önemli değil. Peki TikTok'la aran nasıl senin Melis?
TikTok güzel. <laughs> Yani çok zor bir mecra bana kalırsa. Hani bu bir gerçek. Yani çok büyük emek var ve ya ben 93 doğumluyum. Ben internetin içine doğmadım. Hani biliyorsun bizim de çocukluğumuzda böyle kabloyla falan bağlanıyorduk ya, hani telefondan ses geliyordu. Geçen konuşuyorduk hatta onları.
Dial Networking.
Böyle bir... Ha?
Ha? <laughs> Dial-up networking onun adı.
Vardı. Evet, dial-up networking. Yani onlar vardı. O yüzden benim için hani tüketilecek bir içeriğe, bir de yani bunu her gün yapıyorlar. Bu kadar emek sarf etmek bana biraz korkutucu geliyor. Yani yalan olmasın. Yani hayal edemiyorum ama yani TikTok'um var bu arada. Melis Yelman. Hani gayet içerik üretiyorum ama onlar kadar aktif değilim ya. Yani olamam da zaten.
Melis, şöyle bir şey var. Bakıyorsun çoğu zaman TikTok'ta özellikle yani içeriklerden çok daha fazla şey bekliyorsun ama takipçisine bakıyorsun mesela. Verilen çok bir şey yok. Herkes için söylemiyorum. Çok böyle emek sarf eden insanlar var bunun için. Ama çok böyle emek sarf etmediğini gördüğün insanların mesela 3 milyon takipçisi var.
Evet. Evet, o biraz yaralıyor işte her alanda zaten.
Hani 3 milyon böyle çok spesifik budur anlamında demiyorum. 4, 5 ya da 2 ya da 1 her neyse. Ama bir taraftan da o insanları da bağlıyor. Yani bir şekilde de köleleştiriyor. Çünkü sen sürekli böyle bir şey vermek zorundasın.
Evet.
Onu beslemek zorunda hissediyorsun.
Evet.
Öyle bir durum var.
Evet, yani o içerik mevzusu biraz öyle. Yani Instagram bile hani zaten bizim çoğu dinleyicimiz veya yani bizi takip eden insan orada oluyor. Hani ne kadarsa o sayı. Ama orada bile hani mesela 3 hafta önce post atmak bir şarkıcı için hani çok da ideal bir durum değil sanki. Yani onu hissediyorum böyle biraz haftada 2-3 hani bekleniyor bunlar yani. Story at falan biraz. Ben unutuyorum <laughs> mesela. Arada insanlar şey diyor, niye hiçbir şey koymuyorsun falan.
Abi ben mesela birkaç haftadır yeni bir şey koymadım. Ondan sonra geçen arkadaşlarım diyor ki abi sen ne yaptın? Bıraktın mı Instagram kullanmıyor musun artık? Sosyal medyayı bıraktın mı? Sanki öyle duruyormuş gibi falan orada duruyor.
Ha, yani.
Bunu dedirtmemek gerekiyor. Net. Özellikle sen bu işi yapıyorsan galiba daha dikkatli olman gerekiyor.
Evet, evet. Evet, evet. O kesin doğru ya. Yani ya çok ilginç işte. Yani anlamak mümkün değil. Ben öyle düşünmüyorum mesela. Biz bunu geçen geldiğimde de konuşmuştuk. Çünkü garipsiyoruz ikimiz de karşılıklı olarak. Hani Instagram'ını kapattığın zaman falan insanlar işte engelledin sanıyorlar onu. Yani kişisel de alınabiliyor. Bir de mesela benim şu anda böyle başka bir hesabım var. Yanlışlıkla açmıştım.
<laughs> İnsan nasıl hesap açıyor? Talk hesabı.
Yani şey, <laughs> hayır.
Yani yanlışlıkla girmeye çalışırken hesap açtım. Evet. Ya ben de yavaştan orta yaşlılığa doğru kayıyorum böyle, anladın mı? Böyle garip garip hatalar falan. Ondan sonra kullanayım bari dedim, öyle 150 takipçim falan var hani orada, ben yakın çevrem falan. Ondan sonra ama mesela alakasız müzikle ilgili falan olmayınca tanıdıklarım bazen oraya ekliyorum. Hani bir de şey gibi bir algı oluyor. Sonuçta bir gösterdiğin taraf var müzik yaparken. Bir de böyle daha umursamadan belki bir şeyler paylaşmak istiyorsundur. Yani müzikle ilgili hesabını mesela görünce insanların gözüne hep ne bileyim hep bunu yaptığın falan da şey oluyor olabilir. Yani böyle bir özel hayatını da paylaşmak istemiyor olabilirsin gibi gibi şeyler.
Hadi bir şarkı söylesene bu arada. Karantina döneminde sen yeni şarkı yaptın değil mi?
Yaptım yaptım.
Ha.
Şimdi tekrar aranje etmeye başlayacağız. Aslında ilk defa bir akustik şarkı da 2018'de yazdığım bir şarkıyı yapacaktık ama arkadaşım şu anda <laughs> hasta. Yani umarım işte korona değildir falan diye haberini bekliyoruz biz de.
Öyle mi, test mi yaptırdı?
Yaptırdı bugün, aynen yarına falan çıkar. Yani çok değişik oldu. Zaten o işte 2 ay falan buluşamadık kimseyle. Hani insanlar da korkuyor haklı olarak. Ne kadar uzaktan yapacaksın gibi gibi.
Hı hı.
Yani bu şarkıyı şöyle söyleyeyim. Ben bunu dediğin gibi yazdım karantinada. Ve hani hepimizin de böyle hani insanlığın en ortak iç sıkıntısı yaşadığı zamanlardan biriydi herhalde bu. O yüzden de düşünüyordum hani nedir bu? Hani çoğu yapabildiğin şeyi yapamıyorsun gün içinde. Çoğu hakkın elinden alınıyor, dışarı gidemiyorsun, edemiyorsun ve böyle biraz daha soyut kavramları düşünmeye başladım o an işte.
Hı.
Hani sonsuzluk ne mesela, şu an nerede olmak isterdim ya da nasıl hissediyor herkes falan diye. Sonra bu şarkı çıktı. Ben bunu bayağı seviyorum. Bu böyle biraz da R&B formatında. Bunu söyleyeyim.
Hadi böyle
Pardon.
ilk defa söylüyorsun değil mi bir yerde?
Evet, evet. Yani hani şey yalan olmasın, sadece kendi Instagram live'ımda falan söylemiştim ama o sayılmaz <laughs> bence. Yani o yüzden
Çok kısa bir bölümünü, çok kısa bir bölümünü dinleyelim. Bence.
evet ya. Yani bence de öyle olsun. Keyifli bir şey zaten.
Bakalım.
Sonsuzluk diye bir şey yok. Bunların hepsi kafanda. Sadece berrak diye dalınmaz her tuzlu suya. Yalnızlık diye bir şey yok.
Bunların ise kafanda neyi en az bilirsen oradan çıkar karşına. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Gökyüzüne bakıp bir tek neden yıldızları görenler. Biri sensin biri ben, bunu bilmek güzel. Bağlıyız bir pamuğun ucunda. Çıktı çıkacak bombanın pimi. Bozuk yapbozlar gibi dağıldım. Tutkal tutmaz beni ama şundan eminim. Var aramızda sözsüz bir anlaşma. Aynı gökyüzünün altında. Bağlıyız birbirimize topraktan. Şimdi ister isyan et, ister yak bir ağıt, ister vazgeç. Kağıtları sende. Sonsuzluk diye bir şey yok falan diye gidiyor böyle.
Gayet ben bu şarkıya.
Bol felsefeli.
En kısa zamanda aranjesini de yapın bence.
Aynen. Yapacağız bunu. Belki işte seninle de konuşuruz zaten. Aranje kısımları için biraz daha öyle canlı bir şey olabilir ama böyle cool ve sade bir şey de hoşuma gitti yani. Bakalım. Ona bakacağız.
Peki şimdi kapatmadan önce senden bir şarkı daha alacağız. Ne gelecek o zaman kapatmadan önce? <clears throat>
Sen söyle ne gelecek?
Aklından geçeni tahmin et.
<laughs> Acilen değil mi? <laughs>
Aynen, hadi dinleyelim onu.
Güzel şarkı ya. Bizim göz bebeğimiz vallahi, ne yalan söyleyeyim. Yani seviyorum. Acileni koruyalım ve yaşatalım. Onu komple söyleyeyim. Gitarlı olsa çok daha iyi olurdu tabii ama dediğim sebepten arkadaşım olmayacak. O yüzden altyapı üzerine söyleyeceğim.
Tamam, olur.
Ama kayıtları var zaten her yerde Spotify'da. Yabancı bir salonda aniden uyanıp yüksek tavan dört oda etrafıma bakıp devirdim dün gece bir su bir parfüm şişesi, saçma sapan hatalarım o an sanki çiçekti. Acilen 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 bir yalan lazım. Acilen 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 bir yalan lazım bana. Acilen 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 bir yalan lazım. Acilen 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 bir yalan lazım bana.
Kalamazdım yalnız. Git dedin ya bana tek hece. Sinirlendim ben de. Fırlattım ne geldiyse. Haksızlık ettim. Sana değil kendime. Hiçbir şey için değmezdi bence. Acilen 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 bir yalan lazım. Bakamıyorum aynalara, bir yalan lazım bana. Acilen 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 bir yalan lazım. Bakamıyorum aynalara, bir yalan lazım bana.
Afro Dancehall.
Afrobeat Dancehall, yeah. Bayağı seviyorum ya. Keşke, pardon, diğer şarkılar da geliyor. Onu da kapatalım.
Tam yalnız.
Baştan sona çalıyorum.
<chuckles> Değil mi? Hazır yakalamış böyle burada.
Oo, bunu da dinleyelim ya.
Da dinleyelim.
<laughs> Bu arada falan.